Merhaba dostlar, ben Hüseyin. Bugün sizlerle birlikte H S Y PEJMÜRDE F C takımının dokuzuncu bölümünü çekmek üzere video kaydımı başlattım. Bildiğiniz üzere böyle bir serüvenimiz var, böyle bir kariyerimiz var. İzlemeyenler profilimden gidip izleyebilirler dostlarım. Lafı uzatmadan hızlı bir şekilde dokuzuncu bölüme başlamak istiyorum. Ben videoma geçerken sizler de birer like, birer abone atmayı unutmayın dostlar. Şöyle bir kadromuz var. Bildiğiniz üzere kadro fena sayılmayacak bir kadro. Transfer teklifi gelmiş. on yedi milyon Fabrico Diaz'a gelmiş. Şu hazırlık maçını da atlayalım. Sonraki tekliflere bakıp yolumuza devam edeceğiz. yirmi birde Çerendur'a gelmiş. Ee, ilk baştan bir orta saha ya da M D O sorunu, ön libero sorununu çözmek istiyorum. otuz dört yaşında, çok yaşlı. Bir düşük yok mu şöyle? Yok. Ee, şöyle bakıyorum. Çok yaşlı oyuncular görüyorum. yirmi yedi yaşında falan diyecektim ki Esugo'yu gördüm orada. on sekiz milyon. Bence yirmi üçe çözeriz Esugo'yu. Esugo'yu Las Palmas'tan getiriyoruz. Dario Esugo yirmi yedi yaşında. Şu yetmiş beşlik oyuncuyu da göndermek istiyorum. Hadi dursun ya, daha on sekiz yaşındaymış. Gelişir. Varren Bondo. Alalım Bondo'yu. Şöyle başka bir yerlere Komuzo var. Castillo dursun. Veklo Lig varmış. Şu sağ bek Doğan'ı gönderelim. Gökhan Doğan. Burayı yükseltelim. Yolumuza devam edelim. Hızlı bir şekilde başlıyorum artık maça. Maçlara, sezona. Terem Moffi. Penaltılar kimde? Penaltıları değiştirmek lazım. Elye Vahi, Tom Royd. dört sıfır ilk maçımızı aldık. Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Ve Lig sakat. Larson'ı koyacağız onun yerine. Elye Vahi.
üç bir Altın Zekiri'yi de orada devirdik. Elye Vahi'den dört beş gol geldi. Çok müthiş güzel goller. Göztepe'ye karşı berabere kalıyoruz kendi sahamızda. Dynamo Kiev dört sıfır, beş sıfır, yedi sıfır Dynamo Kiev'i ilk ayakta yeniyoruz. Adana Demirspor, Dario Yasugo bir sıfırda Adana Demirspor'u yeniyoruz. Ligi buraya koyacağım. Mulat Vanats iki iki ikinci maçta da rövanş maçında. Fenerbahçe ile maçımız var. İbrahim Mbaye bir sıfır. Lige beş maçtır. Ne mağlup daha devam ediyoruz. Ne mağlup konuşamadım bir an. Feyenoord üç sıfır yendik onu da. Tekrardan Tom Wright. Sol bekimiz var iki. İbrahim Mbaye. ikide kırmızı kart gördük. Kötü oldu bu. Feyenoord'u da eliyoruz. Ve gruplara kaldık. Aa, çok kötü. Hemen bir enerji basmam lazım. Ulusal Kupa'da Menemen Spor'la. İki tane kırmızılı oyuncumuz var. Medo'yu, Vale Salisu'yu koydum. Sunde'yi de buraya koyacağız mecburi. iki sıfır Antalyaspor'u yeniyoruz. Beşiktaş'la maçımız var. üç ikide Beşiktaş'ı yendik. Sol bekimizi hemen koyacağım. Elye Vahi Sunde yerine sol kanatta buraya. Enes Örü yirmi beş yaşına gelmiş bu arada dostlar. Daniel Sikin, Paco Castillo. bir bir. dört bir. Tom Wright gene kırmızı kart gördü ya. Sıkıntı. Sporting'e de iki sıfır kaybettik. İlk Şampiyonlar Ligi maçında. Kırklareli Spor. Elye Vahi bir sıfır. Kordu sakatlıklar, kırmızı kartlar. Yasugo'yu koyacağız mecburen sağ kanata. Hatta şöyle yapalım. Bunu da buraya çekelim. Tamam, sol bekimizi de buraya atacağız. on birinci maçta Başakşehir'le oynuyoruz. Elye Vahi tek golüyle geçtik.
Elye Wahi'nin hat-trick'i var. Juventus ile oynayacağız. Elye Wahi, Kenan, Douglas Luiz, Krépin Thuram. Rote'yi oraya koyacağım tekrar. Tom Royd, Idumbo. İbrahim Mbaye de geldi ama birazcık yorgun şekilde geldi. Direkt şöyle yapsak daha karlı çıkacağız gibi geldi. Bayern ile El Bilal Toure. iki bir Bayern'i yeniyoruz. Bayern bir de nerede? on yedinciymiş Bayern Münih. Elye Wahi, Davinson Sanchez, Elye Wahi. Güzel. Bizim Süper Lig kupamız var mı acaba? Hiçbir kupamız yok. Sadece bir tane kupamız var. dokuz bölümdür kupa kazanamamışız derken elli beş milyon teklif gelmiş. Hemen göndereceğim Brian David'i elli beş milyona. Müthiş bir teklif. Beni mutlu eden bir teklif. Şöyle kimi alabiliriz? Marcus Jaeger'ı alacağım yirmi beş milyona. Marcus'u buraya koyacağım. Ee, Mbaye'yi göndereceğim. İbrahim Mbaye. Sağ kanat oyuncusu. Enes Örüce'yi de göndermek istiyorum. Nerede Enes? Burada gönderemiyoruz. Onun yerine bir yedek alıp gönderelim o zaman Enes'i. Yok mu şöyle on yedi yaşında Filip Novak. Filip Novak'ı aldık mesela. Enes'i de gönderelim. Başka yerlerde gelişimine devam etsin. Çok güzel, Freiburg'a gitti kendine göre bir takım. Sağ kanat alacağız dostlar. Koleşo'yu aldım yirmi beş milyona. Çok iyi bence. Koleşo, Bondo var yirmi dokuz yaşında. Bondo'yu gönderelim orta sahada. Valen Bondo on bir milyona. Gitti. otuz üç milyonumuz kaldı. Ee, seksen dörtlük Pablo Marius da olabilir. Hugo Larsson daha iyi bence otuz bir milyona. Hugo'yu aldık oraya da. Bence güzel kaliteli transferler yaptık dostlar. Bu şekilde oldu transferlerimiz. İyidir ya bence. üç tane yeni oyuncu aldık. Güçlü güçlü. Yani. Ee, Vareko lig yapacağım ya kaptanı ben.
Dostlar buraya kadar izlediyseniz de bir like bir abone olmayı unutmayın. Bir de aşağıdan bana hype puanı vererek destek olabilirsiniz. Biliyorsunuz ki hype puanı özelliği de eklendi. Marcus Jagger de çok şey yapıyor ya, overall'ı var. Baksana da seksen üç doksan dokuz overall'ı var Marcus Jagger'in, o yüzden aldım onu. Bence hemen yükselecektir diye düşünüyorum. Hatta paramız yeterse burayı yükseltecektim ama yetmedi. Hugo Larsson, Enrique Lara. Biraz daha hızlı oynayacağım bu bölümden sonra, bu kesitten sonra. Beşinci maçımız mı, altıncı maçımız mı Şampiyonlar Ligi'nde? üç maçını, altı maçın üçünü kazanıp üçünü kaybetmişiz çok eşit bir şekilde. Ama bu yıl Süper Lig'i bence kazanacağız umarım. Biraz da bir maç eksiğimiz var. O eksikle birlikte ve kapandı gördüğünüz gibi üç puan fark atmışız Galatasaray'a. Lille'i de yendik iki bir. Şu an Şampiyonlar Ligi'nde de on beşinciyiz. Bence güzel ilerliyoruz dostlar. Rizespor, Hugo Larsson. Hugo Larsson attı ikinci golü. iki bir Hugo Larsson'un golüyle. Hugo. Bakacağım şöyle bir kadroya, yetmiş yedi olmuş Tendros Koprianus. Yunan oyuncumuz dokuz nokta altı milyona değeri var. Neredeyse on milyona yakın bir değeri var. on yedi yaşındaki oyuncunun. Şampiyonlar Ligi'nde son maçımızda kazanıp on birinci olduk. sekiz maçın beşini kazandık. Filip Novak. Marcus Jagger çok kötü bir şekilde cezalı duruma düştü. Sıkıntı oldu ya, bak bu Kevin Alves'i oynatacağız orada ama biraz ee, ofansif oynatacağım. Şu Filip Novak'ı da göndermek istiyorum, yetmişlik. Filip Novak, onun yerine başka bir oyuncu alacağım. Orta sahamı daha genç, daha dinamik. Genç dedik, genç almamız lazım. Ama'yı alacağım ya. Fuenşi Ama. on yedi yaşında. Bir de kalecimizi değiştirelim. Matt Larsen. Danimarkalı oyuncu.
Şöyle üç nokta ikiye bak, İsmail Jose var burada. Tamamdır. Umarım kazanırız bu maçı. Çünkü bizim için çok önemli. Ve iki sıfır Fenerbahçe'yi yeniyoruz dostlar. Galatasaray'da beş puan fark atmışız. Elye Wahi'den iki tane gol. Şöyle gol krallığına bakacağım. yirmi bir golü var. Victor Osimhen'in kırk bir tane golü var. Osimhen baba seksen yedide hala. Bakmak istiyorum ben. otuz dört yaşında Victor Osimhen. otuz dört. Harbiden bayağı yaşı varmış. otuz dört yaşında Mbappe, otuz iki yaşında da Erling Haaland. Şampiyonlar Ligi elemelerindeyiz. üç iki Basel, dört iki. İlk ayakta beş iki aldık. Çeyrek finaldeyiz. Luka Koleşo. Marcus Jager'i koyacağım ama hala kırmızı kart cezası var. Tom Roth. Dario Osigo. iki sıfırda yendik. beş puan farkımız hala var. Marcus Jager'i şöyle koyalım buraya. bir sıfır'a almıştık çeyrek finali. Tekrardan yarı finale yükseldik. Şöyle komple gollerine bakmak istiyorum. elli beş tane golü var Elye Wahi'nin. Çok güzel bir istatistik bu. Son altıda Rice Pink'i üç bir. İlk ayağını yiyoruz ama burada Meydo'yu oraya koyacağız ama ya da Salisu'yu koyacağız altmış dokuza. Bu oyuncu burada olmuyor zaten. Ama'yı koyacağız o yüzden. Elye Wahi de otuz yaşındaymış. Önümüzdeki sezon değiştirmemiz lazım. üç sıfır aldık onu da. yetmiş beş puanımız var. altmış yedide Galatasaray'ın. sekiz puan fark atmışız. Yani buradan kaybetmek kötü olurdu. Yani dört üç aldık. iki tane gol attırıp da heriflere kaybedersek üzülürdüm açıkçası. Philip Kenny. üç bir tekrardan geri dönüş izledik.
Essugo hala sakat. O yüzden şöyle bir taktik izleyeceğim. Vahi'yi buraya, Koleşov'u buraya koyacağım. Direkt olarak ee, bunu da buraya koyduğumuz zaman çözülecektir işler. Elye Wahi, Idimbo, Emre Clara. Ve çeyrek finalde Manchester City ileyiz. iki bir ilk maçımızı kaybediyoruz. üç iki yarı finallik ayağını aldık. Bizim için Süper Lig önemli. Süper Lig kupasını bir kez kazandık mı gerisi gelecek diye diye düşünüyorum. Bu kadroyla çıkacağım dostlar. Ne olacaksa olsun bakalım. Bayağı da fark attılar. beş üç. dört dört. beş sıfır yendiler. Yendik daha doğrusu, yendiler demişim. Yavaştan sezon sonuna doğru yanaşıyoruz dostlar. Çekmek istediğin ee, video fikirleriniz falan varsa çekmemi istediğiniz. Bu arada Süper Lig'i kazandık. Çekmemi istediğiniz video fikirleri varsa yorumlarda belirtebilirsiniz dostlar. Çoğunu okuyorum ciddiye alaraktan. Bazılarını çekiyorum. Hatta birçoğunu çekiyorum videoların. O yüzden varsa video fikirleriniz yorumlarda, yorumlarda düzgün bir şekilde belirtin. Konuşamadım ya. Özür dilerim. Yorumlarda belirtirseniz çekerim. Fuşinama. Ve sezon sonuna geldik dostlar. Şöyle kapatacağım videoyu ama kimler çıktı kimler geldi bakmak istiyorum. Tekliflerimize falan, paralarımıza falan iyice zaten güzelleşiyor takımımız. Santrafor'u değiştireceğiz bu saatten sonra da otuz yaşına girmiş. Altın ayakkabı Victor Osimhen otuz dört yaşındaki adama gitti. Oyunun işte bu, bu, bu tarz güncellemeleri yapması lazım oyunun. Fazla da içici teklifler yok. Gelen oyuncu da elli dokuzluk oyuncu mu ya? Oyun gerçekten benimle taşak geçiyor. Neyse dostlar, onuncu bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.